Şehirden Haberler programımız Diyarbakır'dan kaldığı yolculuğuna devam ediyor ve biz de tüm işletmelerimizi sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz diyoruz. Peki bugünkü konumuz, durağımız ve bugünkü konuğumuz kim sorusuna gelecek olursak mimarlık, imar ve mühendislik alanı diyoruz ve yanımızda kadın girişimci olarak Sabite Hanım var. Öncelikle tabii ki merak ettiğimiz her şeyi kendisinden dinleyeceğiz. Bu alandaki faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi neler gerçekleştirdiğimizi konuşacağız. Programımıza Sabite Hanım'la başlamadan önce dönüyorum, diyorum ki hoş geldiniz Sabite Hanım. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Faaliyetleri konuşmadan önce kısaca sizi tanıyalım mı? Sabite Hanım kimdir?
Şehir plancısıyım. Uzmanlık alanım planlama. Almanya doğumluyum. Yaklaşık 4 yıldır Diyarbakır'dayım. Daha önce çalışma alanım Adana'ydı. 4 yıldır da Diyarbakır'da faaliyet gösteriyorum.
4 yıldır Diyarbakır'da faaliyet gösteriyoruz. Daha önce Mersin'deydik.
Evet, Mersin ve Adana, Akdeniz bölgesindeydik. Evet.
Akdeniz'den buraya gelen yolculukta neler yaşandı? Biraz da işletmemizin kuruluş hikayesini dinlemek istiyorum aslında.
Evet, üniversite dönemlerini Mersin'de geçirdim. Daha sonrasında 1,5 yıl Adana'da çalıştım. Diyarbakır'a gelişim çok sürpriz oldu. Aslında şöyle, ailevi bir hastalıkla, annemin bir hastalığıyla Diyarbakır'a geldim. Onunla beraber kalmak zorunda kaldım. Biraz süreç zordu bizim için. Çok şükür iyi şu anda kendisi. O süreçte başlarken Sabit artık gitme dediler Mersin'e ve Diyarbakır'da bir şirket açmaya karar verdim. Merkezimiz burası ama planlama çok kapsamlı bir alan olduğu için Türkiye'nin aslında her yerinde çalışıyoruz. Ama 100 yıl imar olarak da şirket burada, Diyarbakır'da.
Öncelikle geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun.
Biraz da kısmet olmuş ki siz de burada böyle bir işletme açma kararı almışsınız. Çalışan herkes bir kadın diyoruz. Yani kadın girişimcilerle birlikte burada çalışıyoruz diyoruz.
Evet.
Ve hani izleyicilerimize de aktarmak istiyoruz tabii burada bazı konuların üzerinde durmamız gerekiyor. Şimdi planlama yapıyoruz biz. Bunları yapmış olduğumuz işimizin detayları ile birlikte izleyicilerimize de açalım mı? Planlama aslında nedir diye başlayıp bunu biraz daha açmanızı istiyorum.
Tabii. Aslında planlama çok kapsamlı bir meslek. Uzmanlık isteyen bir meslek aslında ve branşları çok fazla. Ama ben daha çok kendi alanımızda vatandaşlarımıza izah etmeye çalışayım. Bizim daha çok mahalle, sokak, belki kent, şehir bazlı planları Belediyeler ya da işte bakanlıklar aracılığıyla danışman firma olarak vatandaşımızın talebini kurumlara iletiyoruz. Ama aslında böyle belki vatandaşlarımızın tahmini hani kağıt üzerinde bir çizim değil bu. Daha uygulanabilir, daha düzenli, daha yaşanılabilir, güvenilir şehirler inşa etmeye çalışıyoruz. Tabii bu Türkiye'nin her yerinde olabiliyor bazen. Ufak çaplı vatandaşların talebiyle, kurumlar aracılığıyla işler de olabilir. Büyük çaplı projeler de olabilir. Bu konuda danışman firmayız. Ve biraz önce bahsettiğimiz gibi 4 kadın olarak Diyarbakır'da hizmet veriyoruz. Hepimizin uzmanlık alanları farklı. Haritacımız, mimarımız ve inşaat mühendisimiz olmak üzere. Ben de bir plancı olmak üzere şehrimize hizmet etmeye devam ediyoruz 4 yıldır. Bu şekilde.
Yani 4 kişilik güçlü bir ekip kadromuza aslında biz her koşulda ne olursa olsun hizmet vermeye açığız diyoruz. Hikaye gibi anlatıyorsunuz. Gerçekten çok güzel Sabite Hanım. Hem işletmemizin kuruluş hikayesini hem burada yapmış olduğunuz faaliyetleri anlatırken bu işi ne kadar severek yaptığınızı da anlamış oluyorum aslında. Peki sadece buradaki amacımız, vizyonumuz planlama mı? Biz bunun dışında neler gerçekleştiriyoruz?
Hayır, aslında şirketimiz harita, plan ve mimarlık üzerine kurulu bir şirket. Ama temel nokta imarda planlama ile başlıyor. Biliyorsunuz ki Diyarbakır son zamanlarda organize sanayi bölgeleriyle, sosyokültürel tesisleriyle, tarihi kent merkezleriyle rövanş bir şehir. Genellikle çalışma alanımız Diyarbakır olduğu için ilk tasarım, ilk planlama bizlerle başlıyor. Tabii bu süreç içerisinde iş ortaklarımız oluyor. Haritacılarımız, mimarlarımız uygulanırlığı aslında bir sonraki aşamada kentte yansıtıyorlar. Ama ilk temel bizle başlıyor denebilir. Zor ve kapsamlı bir meslek. Yani bir öngörü var. Kentin ve kentlinin ne beklediği önemli bizler için. O yüzden kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede bir tasarım sergiliyoruz. Yanlış karar vermek korkutucu. Bu sebeple daha uygun ve düzenli alanlar yaratmaya çalışıyoruz. Bizden sonra mimarlarımız, genel mimarlarımız, iç mimarlarımız tasarladığımız planları şehre inşa ediyorlar. Bu şekilde bir iş ortaklığımız var aslında diğer mesleklerle de.
Evet, gerçekten çok kapsamlı ve detay isteyen aslında. Hani bir dikkatsizlikle meydana gelebilecek çok büyük sorunlar var ve biz de işimizi çok detaylı yapıyoruz diyoruz. Sabite Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk oldunuz. Sizinle röportaj yapmak gerçekten çok keyifliydi.
Teşekkür ederiz.
Yavaş yavaş da sonlara geliyoruz ama öncesinde sormak istiyorum. İletişim bilgilerimizi alalım. Yani sosyal medya hesap ve isimlerimizi alalım. Böyle bir işletmeden izleyicilerimiz, müşterilerimiz nasıl faydalanabilir? Instagram varsa hesap isimleri lütfen.
Evet, Sabite Altaca olarak geçiyor. Mail adresimiz de sabite.sabite@gmail.com.
Sabite Hanım, peki neden tercih edilmeliyiz? Yaptığımız işe ne kadar güveniyoruz? Yani sizi diğer işletmelerimizden ayrı kılan en büyük özelliğinizi sormak istiyorum.
Şöyle, plan biraz önce de bahsettiğimiz gibi planlama çok kapsamlı ve aslında çok farklı fikirler isteyen bir meslek. Diyarbakır'da belki kadın oluşumuz önemli olabilir ve bir kadının plan açısından fikri ya da şehir, vatandaş açısından ne talep edildiğini daha iyi yansıtabileceğini düşünüyorum bir kadın olarak. Tabii şirket olarak da çok farklı projelere imza attığımızı düşünüyorum. O yüzden hedefimiz de tabii ki çok iyi noktalara gelebilmek. Bu süreç içerisinde de çok iyi olduğumuzu düşünüyorum. Umarım her şey güzel olur.
Çok teşekkür ederiz. Şu anda bizi izleyen, ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle sizler aracılığıyla herkese teşekkür etmek istiyorum. Diyarbakır'da bir işletmeyiz. Mesleki dışında da her alanda vatandaşlarımızı şirketimizde ağırlamaktan gurur ve onur duyarız.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, konumuz aslında imardı, aynı zamanda planlamaydı ve aynı zamanda mühendislikti. Sabite Hanım birçok alanda faaliyet gösteriyor ve bu faaliyetleri biz de ekran karşısına taşıyıp sizlerle paylaştık. Bir aktarımda bulunduk diyoruz. Kadın girişimci olarak buradayız. Yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yapmak için de hazırız. Memnuniyet bizim için çok önemli. Bu konuda çok detaylı ve çok ince çalışmalar gerçekleştiriyoruz dedik. Diyarbakır Yenişehir'den seslendik size. Bir sonraki durağımızda ve sektörümüzde görüşmek, buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz.